Hepinize merhaba arkadaşlar. Half-Life ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hop. Heh, burada mısınız gençler? Hey buraya. Dur koçum, sana da geleceğiz. Dur. Sırayla. Sıra sıra. Tamam, burada lootlayacağım başka bir şey. Şura olabilir. El bombası varmış. Okey. Ha, bekle, geleceğiz.
You made it! We're picking up radio. Get off the road!
Başardın.
They're looking for your car.
Radyo sinyallerini alıyoruz. Senin arabanı arıyorlar.
Get in the garage.
Ee, ne yapalım? Arabayı mı aşağı atayım? He, tamam anladım. Arabayı bagaja, garaja koyacaktım değil mi?
Get your car in the garage.
Tamam tamam unuttum, özür. Özür dilerim gençler.
Okay, Doc. You'll have to go on foot from here.
Pekala doktor, buradan sonrasını yayan gitmek zorundasınız.
There's a secret path along the cliffside, but no one's going anywhere until we fight off this attack.
Uçurum tarafı boyunca gizli bir patika var. Tamam.
Having you here to fight alongside is going to make a big difference for morale.
Bu saldırıyı def etmeden kimse bir yere gidemez. Tamam.
Here come the dropships.
Hadi be, çıkarma gemileri geliyor. Allah Allah. Problem yok. Sıkma şerefsiz. Lan dur. Dursana lan. Dur lan. Heh. Güzel.
Dropship coming in over the road.
Çıkarma gemisi yol tarafına geliyor. Gelsin gülüm gelsin. Bak ben sizden yanayım. Bir problem yok. Ben sizde olduğum sürece. Şöyle gel. Tamam bak bu kadar. Ve ben de öldüm. Şov yapacağım ayağına. Ya salak gibi neyin şovundayız?
Oyuna geç değil mi? Çıkarma gemisi geliyor. Kardeş biraz da siz bir şey yapın la. Ben elimden gelenin fazlasını yaptım bak. Hadi çatışın. Bana sağlık mağlık bir şeyler verin. Yok. Şöyle kaydet de.
Like that! Here, have a med kit.
Hadi ver.
Take this med kit.
Nerede? Eyvallah. Çekil. Nerede? İki kişiydi onlar. Ben birini vurdum. Geliyorlar, çıkarma gemisi fenerin orada. Dur dur dur. Dört can ne be. Hadi yallah. Daha geliyorlar lan. Hadi şu ben tepeden daha iyi iş yaparım bence. Roketim olsa ben onları hallederdim de hep. İşte bazı durumlarda yokluk. Ha. Ha, şimdi işte. Ha. Şimdi erkekliğinizi göreyim ben sizin Combine. Yani sadece bir rokete ihtiyacım var benim de. Hani canımızdan olduk. O daha düşmedi la. Daha neyi bekliyorsun düşmek için? Davetiye mi?
Ay Allah cezanı vermesin. Heh. Bu ilk yardım çantasını al. Çanta nerede oğlum? Heh, gel.
This way, Doctor Freeman. We'll take the cliff path before another gunship finds us.
Doktor Freeman tamam, can verseydin mi? Yok, işleri bitti bizde anasını satayım. Freeman kim ki, duyguları var mı? Bir isteğe ihtiyacı var mı? Umursayan yok. Yok, kurtar bizi Freeman. Yardım et bize Freeman.
Before another one.
Hani buradan değil mi çıkış?
Before another one comes. Let's go!
Hadi gidelim. E, oğlum aşağıdan geldim mi? Neredeydi? Ha, kodu girip şurayı mı açıyorum?
Right along there. And...
Tamam. Tamam tatlı. Hadi.
No! I'm hurt.
Yaralandım. E, ne yapayım yaralandıysan la? Takır takır giden bendim, sen değildin. Şöyle. Ulan Freeman ne yapsa yaranamıyor. Arabadan da olduk. Amele gibi koşacağız ha.
Hold still, Laszlo.
Sabit dur Laszlo, biri geliyor.
Someone's coming. You there! Stop where you are! Stay on the rocks! Don't step on the sand!
Olduğun yerde kal.
It makes the antlions crazy!
Kayaların üzerinde kal.
Laszlo, don't move! No. Help!
Laszlo kıpırdama. Hayır, imdat. Laszlo öldü mü?
Dear God! Poor Laszlo!
Yüce Tanrım, zavallı Laszlo. Neslinin en akıllı kişilerinden biri.
The finest mind of his generation!
Böyle bir sonla karşılaştı.
To come to such an end. We were heading for the Vortigaunt camp, hoping to pick up some bug bait so these damn things would leave us alone.
Yapacak bir şey yok. Vortigaunt kampına doğru gidiyoruz. Birkaç böcek yemi alıp yem almayı düşünüyorduk.
But without Laszlo, what's the point?
Bu sayede şu lanet şeyler peşimizi bırakabilirdi.
I know you tried to help.
Bize yardım etmeye çalıştığını biliyorum.
I'll stay with him a while.
Fakat ben bir süre daha onunla kalacağım.
That's something I have to do.
Saygı duyarım.
Go ahead. I hope you have better luck than we had.
Arkadaşın için üzgünüm. Keşke ölmeyeydi. Hadi. Heh. Güzel.
Tamam. on numara gidiyorum. Half-Life iki konsolda var mı? Ya da birinci oyun. Bak merak ettim. Ona bakacağım ya. E nereden? Buradan mı? Heh. Önce bir şuraya gidelim biz. Loot yapmak her daim önemlidir. Tamam. Mermi cart curt aldık. Hop. Geç şöyle. Şu sağlık kitlerini ver. Alt patlar mermisini aldık. Hop. Bu hiç iyi olmadı işte. Heh. Güzel. İyi. Öldürdük. Hmm. Oradan burayı çekebiliyor mu lan? E çok iyi. Ha, geri oraya inmeyeceğim hiç. Yapma. Dur lan. En azından orada bir zıplatma görevi gördüğümüz iyiydi. Dur. Bak, Metro Exodus'taki şeyler gibi aynı. Bir Exodus buradan almışlar zaten de mantıken. Sonradan çıkan oyun. Tamam.
Güzel. Heh, böcek uzak tutucuyu aktif ettik. Ne oluyor lan? Kime güveniyorsunuz oğlum? Şöyle çek şunu. Hadi hadi. Hop. Var mı başka şey? Yok. Çekemedim onları. Yine riskli bir yer. Yine riskli bir yer. O ne lan? Ay, şundan anası mıydı? Neydi herhalde o? Neredesin lan? Allah cezanı. Öldü mü? Heh, öldü. Güzel. Vorte gel adam buraya.
Must follow.
Freeman'ı takip etmeli. Edelim.
Follow us with
Takip et Freeman, ettik ettik.
The Freeman will do wise to heed our extraction of the Myrmidon's aromatic theropods.
Ben kokulu preparatlarını çıkartırken Freeman'ın dikkat etmesi akıllıca olur.
The process is not entirely hygienic, therefore stand aside.
Tamam.
Hmm, Combine'ın şeylerinden bulmuşlar.
The Freeman will have need of these ferropods on the path ahead.
Freeman'ın çıkacağı yolda bunlara ihtiyacı olacak diyor.
Gather them.
Ha bu şey. Böcekleri yönlendiriyorduk.
The Freeman must follow.
Ha oradan kokuyu aldı geliyor. Gel bakalım. Lan salak. Aç. Aç Worty kardeş. Ve biz de su al. İnsanlar burada yaşıyor.
Well, Doctor Freeman, you're a regular antlion now.
Pekala Doktor Freeman. Şu andan itibaren bir kum böceğisiniz.
Long. The Freeman must excuse us.
Freeman bizi mazur görmeli.
It is rude of us to commune but shifty in front of those whose vortal inputs are impaired.
Aramızda düşüp bazı bortlar düşüncelerimizi söylerken... Tamam. Dilimizi değiştirerek... Abi ben toplum içinde nasıl davranacağımızı biliyorum.
Long.
Affediyorum sizi.
Get going, Doctor Freeman. Nova Prospekt is just ahead.
Devam edin Doktor Freeman. No prospect.
One man alone wouldn't stand much chance going in there.
No prospect.
But a man with a pack of antlions, well, that's a different story.
Heh. Açın kapıyı hadi. Oğlum nasıl yoluma devam edeceğim ben? Ha, Worty aç.
The Freeman honors us by his presence.
Freeman varlığıyla bizi onurlandırıyor. Eyvallah eyvallah.
Follow Freeman.
Yalakaya. Hop. Ne? E ben gidiyorum o zaman Worty.
The Freeman will now be instructed in the use of ferropods.
Heh.
Attend now and learn to shepherd antlions with the so-called bug bait.
Şimdi böcek yemi denen bu şeylerle kum böcekleri nasıl idare edeceğini öğreneceksin. Tamam.
The Freeman will now break out his ferropod and toss one into yonder pit.
Gelecek şuradaki çukura fırlatacak.
The Freeman has done well.
Freeman iyi iş çıkardı. Eyvallah. Ha, bununla da peşime takılıyorlardı değil mi? Tamam.
The Freeman can also convince the antlions to attack specific targets.
Freeman ayrıca kum böceklerini belirli bir hedefe saldırmaları için ikna edebilir.
Observe the training method and mark it well with another ferropod.
Ha, sana saldırmıyorlar mı?
The Freeman again excels at all tasks.
Freeman tekrar bütün görevlerin üstesinden gelir. Eyvallah Worty.
Orada bekleyin beni. Kaldır bakalım.
Now, attend well.
Şimdi dikkatli dinle.
Apply pressure to your theropod to signal the antlions in your command to follow you.
Sıktığın zaman kum böcekleri senin komutan altında takip eder. Tamam.
The free man shows his excellence in all things.
Freeman işte her işte mükemmelliğini gösterir. Tamam lan.
And now this one must bid the free man farewell.
Freeman şimdi yola çıkabilir.
Another prospect lies just beyond.
Burayı öğrendiklerini unutma. Elimans'ın sana güveni sonsuz.
Remember well what you have learned here. The Eli Vance has greatest confidence in you.
Vortileri bana biraz tapıyormuş gibi geldi ama. Kaldır. Tek başına mı kaldırdın onu? Ya içeriden kaldırdılar. Diyecektim o kadar kas kütlen yok. Nope. Ha, sakin olun şimdi gençler. Dur şurada kayıt alalım. Diğer bölümde devam edelim. Videoyu buraya kadar ya da yapalım mı? Yapalım ya. Yok ya, diğer bölüm yapalım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.